Arkadaşlar. Ee, e, önceki video e, az izlenmiş ya. Hus'a gittiğimiz video. Ne oluyor lan? Niye siren çalıyor? Yangın veya deprem var. Jack ve Sheila zaten şeyde, bahçede diyeceğim ama. Açıl lan, kapı açıl. Açıl sahip içeride. Arkadaşlar Rottweiler'lar gelmeye çalışıyor. Yangın geliyor. Alarma bassak. Bas. Çocuklar kaçın kaçın kaçın. Nereye gidelim, sen buradasın sahip. Bu arada arkadaşlar bütün köpeklerim, bütün hayvanlarım konuşabiliyor. Evet sahip gel. Ha ben gelemem, siz kaçın. Bak sahip. Kaçın dedim ya. Benim sözümü dinleyin ya. Tamam. Evet arkadaşlar C e, Jack'in babasıyla annesi gönderdim. Yangın geliyor arkadaşlar. İtfaiyeyi ara. Aklıma niye gelmedi önceden? Üst kata mı gitsek acaba? Alo, itfaiye mi? Evet. Acil evime itfa- araç gönderin, yangın var. Adresiniz söyler arkadaşlar. Dışarı çıkın. Kapının kapı alev almış. O yüzden çıkamıyorum. Ee, tamam geliyoruz. Ambulans da alalım. Of. Ambulans mı ne alırsanız alın da çabuk gelin. Aa. Arkadaşlar biz bittik. Ee, ne yapacağız bilemiyorum. Gerçekten ne yapacağız bilemiyorum. Şu taraftan da geliyor. Ama geberdik kesin. Arkadaşlar sizi seviyorum, bunu bilin. Of, nefesim daralıyor ya. Pis hava ya, o yüzden arkadaşlar duman alıyorum sadece şu an. Arkadaşlar ben kötüleşiyorum. Lan. Emoji yok.
Doktor bey, doktor hanım koşun içeride. Be- ben doktorlarla gidiyorum. Tamam. Ben de geliyorum yardıma. Alarm da ne ötüyor ya? Çok fazla ötüyor. Dur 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 dur. Arkadan gelmiyor şu anlık, gelebilirsem. Tamam. Devam. Ne yaktı acaba burayı? Duyduğuma göre iki tane çocuk ateş atmış da bayılmış. Bir şey olmuş. Acil kaldır, acil acil acil. Acil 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 indir acil. Al şunu. Yürü yürü yürü. Kamerasını da al ya. Of, kamerasını niye aldık ki ya? Geliyorum. Hemen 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 hemen. Of, hemen hemen şu kamerayı at ya. Yürü. Nabzı nabzı kamerasını al ya. Bir şey olur da. Ne olduğunu öğreniriz. Ölümsüzleşsin en azından ne olduğunu. Ne olmuş ne olmuş? İki tane çocuk yangın at eve ateş atmışlar, yangın çıkartmış o da. Of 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 of, acil götürün, acil acil acil. Of, o kamera ne ya? Ne bileyim onun kamerası ya. Acil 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 koy, acil acil. Nabzına falan baktın mı? Evet baktım. Nefes darlığı var şu an. Oh oh oh. Gerçi pompa veriyoruz. Of of of. Çok mu durdu acaba? Olabilir. Ee, itfaiyecileri zor, zor aramış herhalde, bilemiyorum. Of of. Şunu ben götürüp getiriyorum. Of of of, koş koş. Of. Çekil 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 çekil. İğne var, iğne iğne. Hidrolik iğne. Bir şeyler sallıyorum ya.
Yoğun bakımı almamız gerekiyor. Alalım alalım alalım. Ben götürürüm. Sedyeyi niye götürdün ya? Bilmiyorum ya. Aklıma mı geldi ya? Aceleyle. Of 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 of. Koş koş. Acil acil koy. Tamam ya, ne ikide bir acil diyorsunuz. Yardım yardım yardım. Ben de mi geleyim? Bir zahmet. Şu pompayı alayım. Belki bir şeyler olur da. Hemen pompalarız. En üst kata bas bas bas. Aç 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 aç. Yürü yürü yürü. Gel ya, kamerayı bırak. Başında durmamız gerek. Sen başında dur, ben şunları koyayım. Bir dakika. Ben şunları götüreyim hemen. Acaba ne oldu ya? Dezenfektan alalım, belki iş, işimize, işimize yarar. Başını götür. Acaba ne oldu söyleyebilir misiniz? Niye, yakını mısınız? Hayır ama yani merak ettik. Üf, tamam söylüyorum. Ç- iki tane çocuk evine ateş atmış. O da evi yanmış. Tamam ya, işim var. Seninle mi uğraşayım? Üf, şu kamerayı koy dedim sana değil mi? Of, çalarlar diye. Kim çalacak ya? Bağladın mı serumu? Evet. Tamam. Of ya, of ya. Ben hemşire çağırayım. Tamam, hızlı hızlı şu lazım olur. Hemşire bey, acil e, nabıza vesaire bakmamız gerekiyor. Ne olmuş? Ee, yangında kalmış. Yangında kalmış. Öyle diyeyim. Ben hemen iğne hazırlayayım. İğne iğne. Aynen. Aynen, tam bu iğne bir şey olur. Olursa diye hazırda bulunsun. Dinleyeyim. Şuna alaka.
Ee, soluk alması az. üç nokta iki mi hala? Yok. dört nokta bir. Ha tamam, biraz çoğalmış ama yine vuralım değil mi? Vural Bey. Olur. Zaten serum da vardı ama yani siz doktorsunuz, ben karışmam. Of, doktor biziz yani, karışma yani. Tamam, bir şey demedik ya. Bir gün sonra. Of, bana ne oldu ya? Of. Ne oldu bana, en son yangındaydım ya. Yangında kalmıştım. Evet, şimdi bir daha bakmamız gerekiyor. Ah, hemşire bey. Bana ne oldu? Hastamız iyileşmiş. Doktor Doktor Ünal Bey. Efendim. Vural Bey de geldi. Hastamız ayağa kalksın. Vural Bey. Efendim. Hastamız uyanmış. Hı, tamam. Sen yine bir nabızına falan bir bak. Şu an tam gayreti yerinde gayret. Ha iyi. O zaman yarın tam yok ya. Yarın olmaz. Ne zaman olacak taburcu o zaman? Bir birkaç saat olur. Birkaç saat daha bakalım. Tamam o zaman. Of. Kameram nerede? Kameram orada mı kaldı? Yok yok, kameramı getirdik. Of. Tamam. Sağ olun. Evet arkadaşlar, ben de hastanedeyim hala. Uzun bir video olacak gibi. <clears throat> Ee, inşallah bahçeye sıçramamıştır. Gerçi e, itfaiyeciler oradaydı. Hayvanlarıma bakar. Yani. <clears throat> Arkadaşlar ben e, bir su içmem gerekiyor dün çünkü iftarımı yapamadım. Aynen, su iç çünkü oruç tutamazsın. Tamam, ben de onu diyorum zaten. Gel şuna koyalım hemen, sen otur. Serumum bitti zaten. Nefes alabiliyor musun rahat? Evet. O zaman alt kata bunu götürmemize gerek yok. Of. Bunlar ne? Of, bunlar da götürmemişler ya. Al sen bir tane meyve suyu iç. Biz kontrol edene kadar bizim dediğimiz şeylerden başka bir şey içme. Vural Bey, efendim Vural Bey. Ee, çorba mı içecek hastamız? Adınız neydi bu arada? Toca Life Yusuf. Ne? Sen Toca Life Yusuf musun? Biz Toca Life Yusuf'u mu iyileştirdik? Evet. Ha, demek ki o evden anlamam gerekiyordu. Ne varmış evimde? Ne bileyim yani, lükstü ya o yüzden. Seni özel odaya alalım istersen. <clears throat> Gerek yok. Alt kata mı götüreceksiniz beni? Yok, seni özel odaya alacaktık zaten. Yani işim bitmişti. Sadece yemek yiyecektim, bir de yani bakacaktık. Tamam. Tamam Vural Bey.
Acaba siz yürüyebilir misiniz? Deneyeyim mi? Ee, deneyin isterseniz, şu kamerayı falan bana verin de. Bir şey olmaz ya. Yürüyebiliyorum. Allah'a çok şükür. Aynen. Ee, bir yine şeylerinize bakalım. Değer kontrolünüzü falan. Tamam. <clears throat> Siz şöyle yatın isterseniz. Arkadaşlar ben hastaneden çıkayım ve ya <coughs> Vural Bey siz miydiniz? Evet benim. Siz video çekebilir misiniz? Ben öyle tabii ki. O zaman ben uyuyorum. Tamam tabii ki uyuyun çünkü önemli. Şunu da çöpe atayım bari. <coughs> Evet arkadaşlar, e, yangına kalmış da yani. Bir, bir saate, bir buçuk saate çıkartırız, taburcu ederiz. <coughs> E, uyuyor mu şu an? Evet. Kamera kendi video çekmesini istedi. Ha. Çorbam yiyecek de. Çorbayı nereden hazırlatacağız biz? Bilmem ki. Ben öbür hastalara bakmam gerekiyor. Şu kamerayı kapatsana. Durduralım hatta. Başına koyarlar. Aradan bir buçuk saat geçti. Ben gayet iyiyim. Ee, evet. Yemeğimi yedim. Maalesef orucumu <laughs> tutamadım. Dün bayağı bir uyudum. Açamamıştım ama yani onda da sıkıntı olmaz. Aynen ya, olmaz bence de. Ee, ben şu an taburcu oluyor muyum? Evet. <clears throat> Ee, neyse görüşürüz. Öğrenecek para var mı? Ha, yok yok. Evime gidebilir miyim acaba? İtfaiyeciler söndürmüştür herhalde. Bence de yani. Ben gideyim o zaman. Size de çok kolay gelsin. Çok çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Evet arkadaşlar, ben de eve gidiyorum. Evde eşyalarımı toplayacağım. Hayvanlarımı falan alacağım. Başka bir eve geçeceğim direktmen. Evde açarım. Başka bir ev alacağım. Aynı evime yaptıracağım bu arada. Eski evime duracak. Ama başka eve geçeceğim için o evde kalacağım. Neyse arkadaşlar, ben oraya bir geçeyim.
Evet arkadaşlar,
Ben hayvanlarımın yanına gittim geldim. Eşyalarımı toplayacağım. Bu evin aynısını yaptırayım ama ben daha kullanmam gibi yani. Yaptırmam gibi. Yeni ev aldım direktmen. Kutular vardı. Onları çıkartayım aynen. Evet arkadaşlar, e, kutuları aldım. Hemen yeni evin turunu sonra çekerim. Gerçi bu anahtarla daha işimiz yok ya. Aynen. Bu anahtar gitsin. Aynı yani benzer anahtar illa alınır. Çek beş yılanın odası. E, hayvanlarıma falan yeni bahçe, yeni ev. Evet arkadaşlar. Evi ben şu an almış. Aldım yani. E, çatıya çıkmıştım. O zaman gittim evde aldım. Zaten hemen yakınımızda. Bu arada arkadaşlar e, şu benim evimi yakan çocukları bulmak istiyorum. Ama yani yeni evim de gayet iyi. Aslında dürüstçe olacak olursam e, o ev zaten ben almıştım. Duruyordu yani öyle. O ev zaten benimdi. Yani ne yalan söyleyeyim. O ev zaten benimdi. Ama duruyordu yani, size söylerdim. Yazlık ve kışlık evim de var biliyorsunuz ama yani onların şu an konuyla alakası yok. O, bunları hemen buraya koyayım. Şunu alayım, kutu alayım yanıma. Bu mamayı falan asla almıyorum. Asla ve katiyen. Şunu daha üst kata çıkacağız. Ee, kulaklık şu. Bu. Televizyon falan da yani arkadaşlar yanları yanlış. Bozulur. O yüzden daha almayacağım. Ee, şunu koyamadık bir. Yeni kutu getirelim. <coughs> Arkadaşlar kutu da az da şu an az. Bayağı az. Ee, neyse bir şey olmaz. Tek kutu değil yani. Kutu olsa tek sorunumuz bir de. Yani çok kolay olur. Evet bunları alamadık. Bu ne alakalı? Ay kameram. Ne alakası? Ee, herhalde yine yukarıya çıkıp kutu alacağız gibi gözüküyor. Şu kameraları alayım. Buraya yani gelmişti de buraya bunlara bir şey olmamış. Yani çok şükür olmasın da. <laughs> Önemli çünkü bunlar. Her şeyin önemli aslında da. Daha çok can. Cana geleceğine mala gelsin. Yani başka diyeceğim yok. Şu an. Videoyu aslında kapatsak mı? <clears throat> Bir bilemedim ki. Kalemi falan şöyle kalemliği alayım da koyayım da. Şunun içindekiler ne yani? Bunlar bu arada bozuktu. <laughs> Silgi de bitmiş silgi. Onu söyleyeyim. Ee, bunu koy. Bir sürü defter falan var ya. Arkadaşlar bir an ne olduğunu şaşırdım gerçekten yani. Her şey bir anlık oldu. Bir an alarm öttü. Yani bayıldım. Zaten bayılmıştım. Bayıldım. Öldüm öldüm dirildim. Ee, şu okuma kitap. Bilgisayarım da bozuk ya. Niye her şey bozulmuş ya? Koy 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 koy. En azından bunlara gelmemiş arkadaşlar. Niye her bilgisayarıma falan gelmiş? Gerçi bunda yok herhalde. Bunu <laughs> orada bir evim, bu evime, yeni evime koyarım. Bu ev artık benim için <laughs> bir sürü anılarımız var da. Bunlarla bile işim yok artık şu an. Bunları alıyorum. Allah Allah yani. Ee, bunları almaya gerek yok. Şunu alayım, şunu al. Ee, çamaşır suyunu falan gerek yok. Parfümümü alayım. Şunu alayım. Estetik şey. <laughs> Oh, benim bir daha şey çıkartmam gerekiyor. Bu arada çatı da yanmış arkadaşlar. Nasıl bir yangındaysa. Of, öyle bir şey oldum ki. Ee, bu evde daha yeniydi biliyorsunuzdur umarım. Birkaç tane daha kutu getirip geliyor. Evet arkadaşlar çıkarttım. Ee, daha bunları kaldırıp arabaya bindirmesi de var yani. Arabaya götürmesi falan da var ya. Uzun. Ay, uzun süre. Lan niye olmuyor? Bir dakika. Öf, daha devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben daha yani oruçta tutacağım yani. Bu orucun yerine. Oruç tabii ki de tutacağım. Orucumu bozmak hiç iyi olmaz. Ya bilerek de bozma, bozmadım. Zaten bozmadım. Bilerek de tutmamazlık yapmadım zaten. Yani zorundaydım. Ee, arkadaşlar ben bir şunları arabaya koyup geleyim. Aynen. Daha bir sürü eşya var. Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Üst kata çıkacağız. Aynen üst kata. Aynen. İyi ki arkadaşlar e, hayvanlarım falan hep gelmemiş. Şey, öbür hayvanım falan yani Jack'in annesiyle babasını zor gönderdim farkındaysanız. Yani. <clears throat> Allah geç. Bunu almama bile gerek yok yani. Ya bunu elimize alacağız herhalde. Çünkü alınmıyor. Aynen alınmıyor. Elimizde götüreceğiz. Ee, şunu alayım ben. Yani unutmayalım. Of arkadaşlar evimi özleyeceğimi söyleyebilirim. Çok özleyeceğim hem de. Ha yeni evimde var yani onu söyleyeyim. Yeni evimi de seveceğiz. <clears throat> Ay, o çocukları bulmam gerekiyor. Ya ne haletle yani bir eve kendileri yaşasa nasıl bir duygu olur acaba? Bir eve niye insan şey atar ki? Yani hiç düşünemiyorum. Çok sinir bozucu. Arkadaşlar yeni evin ev turunu atarım. Ya videoda çok uzun oluyor yani. O yüzden hepsini bir videoyu almıyorum. Hatta şu an bile kapatabilirdim. Daha kapatmıyorum. Y- yeni evim aynı bu evime benziyor çoğu şeyi. Aa şeyleri aynı bakın şu duvar desenleri. Onu hiç fark etmemiştim. Gerçekten iyi oldu. Of, sığmıyor bitti çünkü. Doldu yani. Şunu direkt şöyle bir alayım. Üf, çıkmıyor kutular iç içe ya. <clears throat> Başka ne alacağız ki? Daha bir sürü eşyamız var. Kıyafet falan da alacağız kıyafetlerimi. Şuradan abur cubur dolabımda abur cuburlarımı alayım. Dolabı değil de. Yani dolap bile olabilir. Bir dahaki. Tüyo veremiyoruz maalesef. Onu söyleyemiyorum. Öf. Sana ikide bir dolup dolup taşı- dolu oluyorsun ya. Doldur doldur. Daha yani yeni Hus'tan gel. Ay Hus kalmış ağzımda. Yeni alışverişten gelmiştik. Böyle yani dur az. Alışverişten gelmemiz bile önemli değil. Bu ne alakalı lan? O niye oraya girdi? Bir şey olmaz ya. Düşünsene bir de bunları yanlışlıkla çöpe atıyormuşuz. Kalp krizi geçirir. Evet alamıyoruz. Bir doğru düzgün. Naneyi alacağım sadece. E, hatta şunları da almam gerekiyor. Ne bileyim kafa bile kalmadı bende ya. Of bardaklara geldik. Bardaklar sığmayacağı için buraya başka bir kutu alayım direkt. <clears throat> Arkadaşlar en azından bu anı ölümsüzleştirdik. İyi tarafından bakın. Arkadaşlar yarım saat olmuş video. Bay bay ya. Ben toplanır giderim. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye.